Merhaba, ben Erol. Xiaomi'nin arayüzü olan M I U I ile birlikte M I U I on iki nokta beş arayüzü geldi. M I U I on iki nokta beş arayüzü için gerçekten çok iyi bir tema buldum. Aslında ara video diyebiliriz bu video içinde. Yani sıkıştığım zaman bu tür videolar atıyorum, doğru. Çünkü telefon incelemesi vesaire gerçekten çok çok zor oluyor. Böyle videolar fazla zamanımı almıyor. Büyük ihtimalle bu videoyu da pazartesi günü göreceksinizdir. Yani yarın göreceksinizdir. Sıkıştığım için bu videoyu çekiyorum. Ama gerçekten çok kullanışlı bir tema. O zaman videoyu fazla uzun tutmadan gelin hızlı bir şekilde bu temayı inceleyelim. Gerçekten ben kullanırken acayip zevk aldım. Fakat şöyle bir eksisi var. Bu temayı normal temalar gibi temalar mağazasından hemen indirip kuramıyorsunuz. Bunun için birkaç farklı adım izlememiz lazım. Bu adımları gelin hem göstereyim hem de temayı inceleyelim.
Tekrardan merhaba. Öncelikle M I U I on iki nokta beş ile yükleyeceğimiz tema bu şekilde. Ama videoda da bahsettiğim gibi maalesef ki bu temayı direkt temalar kısmından yükleyemiyorsunuz. Gördüğünüz gibi kontrol merkezi değişmiş. Daha değişik bir halde geliyor. Mobil veri vesaire açtığınız zaman bu şekilde yine hafiften benzerliği var ama tasarımsal olarak değişiklik bulunuyor. Bildirimler kısmındaki batarya, hat ikonu, alarm ikonu vesaire bunlar değişmiş. Sol taraftan çektiğimiz zaman ise burası bildirim merkezi yine aynı kalmış. Ses açma kapama tuşuna bastığım zaman burada ses açma kapama animasyonu değişiyor. Daha yontulmuş bir şekilde önümüze çıkıyor. Alt taraflarda ve üst taraflarda da gördüğünüz gibi uygulamaların ikonları değişmiş. Yani yeni ikonlarla birlikte karşımıza çıkıyor. Tamamen tasarımsal olarak değişmiş. Örnek veriyorum saat, müzik, ayarlar kısmının ikonları değişmiş. Bunun yanında üçüncü parti olarak yüklediğiniz uygulamaların bile ikonları değişmiş diyebilirim. Burada zaten görebiliyorsunuz. Bunun dışında aramalar kısmına girdiğiniz zaman tasarım bu şekilde dönüyor. Yani mavi bir tema hakim oluyor. Bunun yanında ayarlar kısmına girdiğiniz zaman ayarlar kısmındaki tek tek ayrılması gitmiş. Bunun yerine bütün hepsi birleşik bir şekilde bölümlere ayrılmış. Ayrıca ekranı kapattığımız zaman, ekranı açtığımız zaman gördüğünüz gibi parmak izi animasyonu olan bir tane telefon kullanıyorsunuz. Bunun da tasarımı değişmiş. Ayrıca başka bir parmak izimi göstereyim şuraya. Gördüğünüz gibi parmak izi animasyonu değişik. Bu parmak izi animasyonları hemen hemen hiçbir temada bulunmuyor. Yükleyeceğiniz tema ile birlikte parmak izi animasyonu da değişmiş oluyor. Parmak izi animasyonu değiştirdikten sonra isterseniz şifreler güvenlik kısmından isterseniz parmak izi animasyonunu değiştirelim. Nabız yapalım. Kapatalım. Evet, gördüğünüz gibi yine parmak izi animasyonu tamamen değişti. Bunun yanında gördüğünüz gibi zaten ayarlar kısmında temasal olarak ve tasarımsal olarak bir değişiklik bulunuyor. Hafiften Samsung arayüzüne benziyor tasarım olarak. Evet, ama Samsung arayüzünden de biraz farklı diyebilirim. Yani sadece ikonların tipleri Samsung arayüzüne benziyor. Bunun dışında çok güzel olmuş diyebilirim. Ayrıca bir de güvenlik kısmına girelim. Güvenlik kısmında bir şey değişmiş mi? Tabii ki de değişmemiş. Bunun dışında gelen değişiklikler ve gözüme çarpan değişiklikler bu şekildeydi. Şimdi bu temayı nasıl yükleyeceğiz? Öncelikle ondan bahsedelim. Şimdi öncelikle temalar kısmına geliyoruz. Temalar kısmına geldikten sonra gördüğünüz gibi burada benim temalarım var. Bu temalar dışında daha deminki temayı maalesef ki buradan arayıp da indiremiyorsunuz. Size aşağı tarafta bir link vereceğim. Bu linkten yetmiş beş megabayt boyutunda bir tane dosya indireceksiniz. İndirdikten sonra Play Store'dan da Xiaomi Tema Editör diye bir tane uygulama var. Bunu indiriyorsunuz. İndirdikten sonra bunu aç diyorsunuz. Aç dedikten sonra ben olsam interneti kapatırdım. İkisini de kapattım zaten. Çok reklam veriyor. Uğraşmak istemezsiniz. Buradan Browse seçeneği var. Yani dosyalar arasında indirdiğiniz dosyayı bulmak için Browse kısmı var. Burayı seçiyorsunuz. İndirdiğiniz dosyayı buluyorsunuz. Örnek veriyorum size download kısmındadır. Burada indirebilirsiniz. Ama ben bilgisayardan telefona attığım için direkt burada bulunuyor. Bunu seçtikten sonra yanında bir tane tik beliriyor. Bu tiki işaretledikten sonra tamam diyoruz. Tamam dedikten sonra Start kısmına basıyoruz. Evet, burada bir sürü seçenek beliriyor. Bunların hiçbirisini ellemenizi önermiyorum. İsterseniz bakıp da seçebilirsiniz. Yani örnek veriyorum ki font kısmını değiştirebilirsiniz. Mesela bunu seçelim. Done diyelim. Wallpaper'ı da değiştirebilirsiniz. Kendiniz ekleyebilirsiniz. Lock screen vesaire. Bunları buradan hepsini değiştirebiliyorsunuz. Status bar'ı da değiştirebilirsiniz. Yani size kalmış. Gördüğünüz gibi buradan tamamen değiştirebiliyorsunuz seçenek olarak. Hangisini yapsak? Şunu yapalım. Signal. Signal da bu olsun. Şu an sallıyorum hepsini. Wi-Fi'da. Bunlar çok değişikmiş. Tamam. İsterseniz bazı değişiklikler de yapabilirsiniz ama orijinal temayı tamamen yüklemek istiyorsanız ben olsam hiç burasına dokunmazdım. Buraya ellemeden geçerseniz next diyorsunuz yine. Next dedikten sonra tekrardan alt tarafta iki tane seçenek beliriyor. Buradan finish diyorsunuz. Finish dedikten sonra az bir şey bekliyoruz. Tamamdır. Buradan en son kısımda ise install seçeneğini seçiyorsunuz. Seçtikten sonra diyor ki senin teman diyor yüklendi diyor. Open the Theme Manager diyor. Yani tema uygulamasını açın ve uygulayın bunu diyor. Şimdi geliyoruz temalar kısmına. Alt kısmına kişisel bölüme geliyoruz. Temaları seçiyoruz. Gördüğünüz gibi burada M M diye bir tane seçenek geldi. Burada buna uygula diyoruz. Uygula dedikten sonra artık gördüğünüz gibi temamız değişmiş oldu. İstediğimiz temayı yüklemiş olduk. Hatta size şöyle göstereyim. Sağ üstte gördüğünüz gibi ikonlar da değişti. Yani kötü bir ikon oluştu. Benim hiç hoşuma gitmedi şu an. Bunun dışında M I U I on iki nokta beş teması dışında isterseniz yüklemek istediğiniz gerçekten çok çok güzel bir tane tema varsa ve M T Z uzantılıysa aynı şekilde aynı yolları izleyip bu yöntemle yükleyebilirsiniz. Dostlar, sesim değişik olabilir. Bazen kalın olabiliyor, bazen ince olabiliyor. Çünkü yani iki günden beri eve uğramadım, çok yorgunum vesaire. Sesimle birlikte bütün vücudum yorgun halde o şekilde video çekiyorum. Bir de bunun üstüne edit vesaire yapacağım. Onun için bir alt taraftan abone olmayı unutmayın. O zaman bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.